Sabahtan erken. Süt al.
Getiriyorum değil mi?
Getiriyor. Tamam. İstersen haftaya 5 kilosunu ayırırım.
5 kilosunu ayıralım.
Ha? Ben hocayla gel.
Sattın mı sütleri?
Sattım.
Yoğurt?
Sattım işte.
Yoğurt var mı?
Yoğurt da iki kova bir şey kaldı.
Peynir de satmışsın.
Peynir de gitti.
Yumurtan da var.
Yumurta az bir şey kaldı.
Tamam.
Süt kaç para abla?
Tereyağı da 280 lira.
Süt kaç para? 5 kilosu?
20 lira.
20, 5 kilosu 100 lira. Tamam.
5 kilosu 100.
Tamam.
Tamam. Oldu. Ayırıyorum bak haftaya gel.
Ayır, ayır.
Tamam.
Ayır. Köyden almayın. Ayır.
Böyle yap. Şöyle senin ihtiyacın var. Sen ne aldın? Katık var.
Merhaba,
Merhaba, merhaba.
Neredeyim?
Ahmet abi, bugün yalnız çıkmışsın ya.
Ben yalnız geldim abi ya.
Tamam.
Bunda da yok. Çok yere sordum, yok.
Eşref abi, nasıl, işler iyi mi?
Sağ ol, sağ ol hocam, iyi.
Satışlar iyi mi?
İyi, bereketlisin, iyi. İyi bunlar.
Maşallah bir şey kalmamış ya.
Çok iyi, kalmadı, kalmadı. İyi.
Bekçi Mustafa abiyle tanışıyor mu?
Tanışıyoruz, tanışıyoruz.
Kaç yıldır?
10, 50 yıldır.
Bayağı 10 yıldır tanıyor.
He, tamam.
Hadi iyi günler dilerim.
Hadi güle güle. Senin işler de iyi değil mi?
İyi, Allah'a şükür.
Allah iyilikler versin. Daha iyisin.
Allah sağlık versin.
Yeşil şapkalı. Buldun mu?
Yeşil şapkalı olan bak Adem abi.
<laughs> Zafer Bey, hayırlı işler.
Sağ ol.
Bak bunlar benim tanıdık ha, bunlara yardımcı ol bak.
Olmam mı?
Hem indirimli yap hem de kaliteli.
Alüminyum parasına tencere çaydanlık veriyorum. Alüminyum parasına.
Öyle mi? Tamam.
Alüminyum fiyatına. Ucuz. Al. Çelik tencere 200 lira.
Öyle mi?
200 lira çelik tencere.
Kaç yıl garantili?
10 yıl, 50 yıl. Al çaydanlık 300 lira.
Oo, iyi.
Çelik alüminyum parasına.
Bu çaydanlıklar ne kadar?
Hemen koşup koşup gelsinler.
Bak çaydanlık ne diyor bak ablam.
Çaydanlıklar ne kadar?
350. Aile boyu.
Ama güzelmiş bu çaydanlık.
Hep misafirlere avuracak.
Aynen.
Bunları sattık abi.
Sattın mı kime? Buna mı sattın?
Evet.
İmrenlerlere.
Sattık abi.
<laughs> Tamam.
Hayırlı olsun. Ömür boyu kullansınlar. Hem de Karaca'nın malı. İyi.
He.
Kaliteli. Sadık abicim. Bütün gurbettekilere selam olsun.
Kılavuzlar Köylü ve bütün gurbetteki hemşerilerimize diyorsun yani.
Aynen, selam olsun.
Tamam.
Erol Bey hayırlı işler. Macun.
Sağ ol macun hocam.
Nasıl satabiliyor mu?
Hocam bilmiyoruz daha ancak başlayacak ya.
Ha, evet. Saat şu anda 11. İnsanlar yavaş yavaş gelmeye başlamışlar.
Evet, evet. Bundan sonra satacağız galiba.
İnşallah inşallah. Pamuk helva da var.
Elma şekeri de var hocam.
Ha elma, evet doğru. Tamam, hanım da geldi mi bugün?
Ancak gelir pazara.
Ha tamam.
Abi hoş geldin.
Ha üçü bir arada.
Ali bu.
Tamam.
Arkadaşlar.
Ha yok, üçünüzü bir arada bir çerçeve gidelim ulan biz bir gün. Oraya gidelim. Biliyor musun onu berberin babası ya. Biliyorum.